Çarpıntı yeni bölümüyle Pazar Star'da.
Bizim evimiz var, kimse bizi kovamaz ki.
Bu aşağıdakileri biz kovalayacağız değil mi anne?
Herhalde.
Bu mahallede barınamayacaklar ama onları biz kovmayacağız.
Sen dün de çalışacağım, kocamın eline bakmayacağım diyordun. Bugün de aynısını söylüyorsun. Azize her şeyin en doğrusunu bilir çünkü. Kocası kim ki onu dinlesin?
Benim bir kardeşimin bacakları, diğerinin de aklı sakatlandı. O yüzden benim çalışmam lazım.
Yok gelmeyin. Hatta bundan sonra hiç gelmeyin.
Selamün aleyküm. Bu herifin benim kayınbabam olması için önce adam olması lazım.
Ulan senden mi öğreneceğiz adamlığı?
Benim size satacak malım yok. Bir daha da dükkanıma gelmeyin.
Tövbe edip çileni çekeceksin.
Razıyım. Evet hocam. İnşallah onu size hazırlayacağım.
Kaç kere söyledim ona dokunma diye. Kaç kere?
Yusuf'un seni hem kendinden hem de o işe yaramaz Taylan denilen çocuktan koruyacağına eminim.
Taylan, yayla.
Bu çiftliğin tapusu. Bak kalabalıksınız. Damatla anası, onca çoluk çocuk, kötürüm, sakat bir oğlan.
Sana yemin olsun Yavuz. Sırf seni gebertmek için ayaklanacağım ben.
Sahipsizler yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.